Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk olarak teknolojilerde şu iki teknolojiyi geliştirmemiz lazım. Birincisi attrition azaltacak. Yani birliklerimizi doğal koşullardan daha az kaybedeceğiz. Ya da erzak sıkıntılarından. İkincisi kaybettiğimiz askerlerin savaşa daha fazla dönmesini sağlayacak. Bunları çok fazla savaşmadığımız için geride bırakıyordum, araştırmıyordum. Ama şu anda askerleri erzak yokluğundan vesaire çok fazla kaybediyoruz. O yüzden bunları mutlaka araştırmamız lazım artık. Hatta NTP'yi alacağım şöyle. Onlar orada gelişe dursun. Biz cepheye dönelim. Bugün yapmamız gereken şey birincisi bu kuşatmayı bitirmek. Buradaki bütün askerleri Sovyetleri yendikten sonra buraya götürmeye çalışacağım. Amacımız şurayı bitirdikten sonra eğer yapabilirsek şurada bir manevra yapıp Sovyet birliklerini yakalamak istiyorum. Şuradan yarıp belki şu nehri alabiliriz. Şu tankları vesaire sıkıştırmak için. Ama o biraz Sovyetlerin burayı yok ettikten sonra yapacaklarına bağlı. Bizi çok fazla tehdit görüp buraya asker çekebilirler. Neyse orayı şimdilik bırakalım. Biz cephemize dönelim. Bu arada Almanlar artık eminim Sovyetler saldırmadığı sürece saldırmayacak arkadaşlar. Neden böyle bir kafada Alman yapay zekası bilmiyorum ama ne yazık ki saldırmayacaklarından eminiz. Biz burada ne yapabiliriz? Tamam, orayı yenebiliyoruz. Şuralara gidiliyor mu? Gidilmiyor. O zaman şöyle bir aşağı doğru gidelim. Şurayı geçemiyorduk nehirden dolayı. O yüzden oradan saldırı denemeyeceğim. Buradaki birliklerimiz zayıf. Şuralara gidiliyor mu? Gidilmiyor, tamam. Şu aralı hattı yenersek buraları büyük ihtimal direkt olarak oyun bize verecek. Oralar gidilmeyen bölge olduğu için. Evet, şimdi Sovyet saldırısını yenmişken şöyle bir daha deneyelim. Buraya biraz destek lazım. Bir tümen daha göndereyim oraya. Sovyetlerin zırhları hala zayıf. Ama bizim tümenlerimizden bir tanesi tamam. Bunun antitankı yok. Antitanklı olan. Yeni savaşa katıldı. Antitanksız birlik yenemez çünkü onları. Tamam, şurada da yendik. Şimdi şu bölgeye saldırı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Sen de saldır. Güzel. Şuraya asker koyamadıkları için bunlar da buraya gelsinler. Böyle buradan aşağı inelim. Dur, şurası gidilmeyen bölgeydi değil mi? Aynen. Şuraya girdiklerinde bu iki tümen paket yemiş olacak arkadaşlar. Yani şuraya kaçamadıkları için direkt olarak onlardan kurtulacağız. Buradakiler hem bu tarafa hem bu tarafa kaçabiliyor hala. Peki biz yenebiliyor muyuz onları? Yenebiliyoruz, tamam.
Sovyet tanklarından birinden kurtulmamız güzel. Yani ne kadar delebiliyor olsak da hızlı giden birimlerinden kurtulmamız bizim için avantaj. Şurayı da yok ettik galiba. Şimdi bir tümen hariç ikiniz bu tarafa gelsin. Almanya bizi yeniden savaşa çağırıyor. Ulan bir ara dedim ki Sovyetlere karşı savaşa falan gelmek istiyordur belki. Bir umutla baktım biliyor musunuz? Tamam, bu bölge bizde. Beyler geçin şöyle. Şurayı da yendiğimiz zaman bu adamları yakaladık. Haydi koçlar şuraya saldırın. Siz de destek olun. Tamam. Şuraya kaçamıyorlar. Burada da altyapı yok. İlerleyin beyler. Burayı bitirelim artık. Bu kadar güçlü düşmandan toprak alabilmemiz bile bence bizim için bir avantaj. Keşke buralarda insan gücü de olsaydı işte. Sıfır insan gücü var. Yani savaşıyoruz vesaire ama cepheyi küçültmek dışında bize pek bir yararı yok. Şimdi kaç bin asker varmış? 31 bin. Güzel. Hepsini aldık. Orayı yendikten sonra şuralara vesaire gidebiliyor musunuz? Yok. O zaman buraları alın. Sonra şuraya gelin. Tahmin ettiğim gibi şuradan yarıp ilerleyelim. Oralar boş kalacak. Evet beyler. Şimdi hepiniz şuraya girin. Buraya hemen sokmama sebebim düşmanın askerlerimizi görmesin diyeydi. Direkt şu sınıra koyarsanız askerlerinizi görüyor, ona göre hazırlık yaparlardı. Ama şimdi bu askerler gelir gelmez saldıracaklar buradan. Ondan sonra şöyle gidebiliyor muyuz? Gidiyoruz. Çok güzel. Bir hat bile hazır bizim için. Bizim uçağımız nerede? Kardeşim bütün savaş boyunca dinlendin. Şurayı vurabiliyorum de bana. Vuramıyor musun? Çok güzel. Başka bir havalanı da yok. Neyse. Şimdi tanklar bizi fark etti. Kaçırmaya çalışacaklar o yüzden. Ama önemli değil. Yani bir tümen bile yakalasak buradakilerin hepsi tank ve motorize olduğu için değerli.
Böyle aşağı doğru yol var mı? Şurası var. Tamam, birini şu yola gönderelim. Haydi beyler, acele edin biraz. Sovyet destekleri gelmesin. Almanlar zaten bizim yeterince büyük düşmanımız oldu bu bölümde. Yenersiniz orayı. Sakın penaltıdan zorlanıyorsunuz aynen. Koş oğlum koş. Bırakmayın bunlara. Şuraya gidebiliyor musun? Hayır. Kal o zaman yerinde. Şurada nehir var. Oo, bu büyük sorun. Şöyle yapacağız. Heh, tamam, yendik. Güçsüz olan birlikleri elle yavaş yavaş çekecektim. Gerek kalmadı Allah'tan. Ardı ardına saldırıyorduk ya. Savunma yapacak zamanları olmadı organizasyonu toplamak için. Bu yeni gelenlerin ama olabilir. Bunlara bakalım. Evet. Kötü durumda kim var savaşan? 23. tümeni çekeceğiz. 30'u çekeceğiz. 23. 30'u bir durduralım. 23 de şurada. Sen de dur. Stacking penaltı yiyor onlar zaten. Bir şey yapmıyorlar. Geri kalanı zorlayın bu adamları. Organizasyonları düşsün diyecektim. Bir tümen daha getirdiler. Yok, yaramayacağız buradan böyle giderse. Şu tank tümenini de zorlayabilirsek Sovyetler yetişmeden. Hah, süper. Yeni asker sokamadılar. Hızlı hızlı saldırdığımız için. Koşun. Şurayı yenersiniz herhalde. Kötü durumda olan saldırmasın. Sen saldırma. Sen de saldırma. Sen aşağı falan git. Hani kötü durumda olanları ben aşağı göndereyim. Haydi koçlar. Bugün bizim günümüz. Bırakmayın bu adamları. Oraya gidilmiyor mu? Erza yok. Heh, erza aldın. Şimdi orayı yenersek paket tamam. Koşun şöyle ileri doğru. Bu organizasyonu bir tek arkadaşı saldırtmamam lazım ama. Stacking penaltı yiyor muyuz? Yiyoruz. Tamam, o zaman saldırma. Stacking penaltı yemiyor olsaydık saldırtmayacaktım oraya. Pardon, saldırtmaya devam edecektim. Şimdi şuraya biraz destek lazım. Hepiniz gitmiyor olsanız da iyi durumda olan bir iki tane gitsin. Çünkü Sovyet tankı geliyor.
Savunursunuz oğlum ya. Aynen 8 delmen var senin. Önceki yaptığımız senaryolara göre arkadaşlar yani savaşların çapı bayağı küçük, bayağı az asker ama bence yine de aynı oranda stresli. Çünkü elimizdeki çok az insanı iyi dağıtmamız gerekiyor. Bir hata yaparsak çok hızlı bir şekilde kaybederiz. Şuraya gönderdiklerimden bir iki tanesini geri çekmem lazım ama. Ve çektiğimiz tümen savaşıyormuş sadece. Savaşı kaybettik o yüzden. Hay Allah'ım. Neyse. Şurada savunma yapacağız o zaman. Bir askeri daha oraya çekeyim. Onun dışında siz sorun yok. Hepsi bizde. Şunları yakaladık şu anda. Bunları yok edelim. Ondan sonra şuraya destek gönderelim. Kaldırma kardeşim. Vazgeç bu işten. Savun sadece. Sen de şöyle gel. Tümen tamamen ölü. Geriye git. Tamam. Beyler şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bir tümen hariç ikiniz şuradan saldırıyor. Orayı yeniyorsunuz. Hatta şuradan da minik bir destek verelim. Tamam. Şimdi şunları da yok ettik. Çok güzel. Biriniz orayı almaya gitsin. Geri kalanı şöyle gelsin beyler. Şu ölü tümeni şu tarafa çekelim. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra aslında sadece savunmaya geçsek daha mantıklı. Çünkü cepheyi zaten yeterince küçülttük. Az askerle de savunma yapabiliriz. Ama biraz daha aç gözle gitmek istiyorsak şu hattı almamız lazım. Şu nehir ve şu nehir. Şuraya altyapı var mı? İlerlemeye var. O zaman şu nehre ilerleyelim diyecektim. Moğollar geldi. Arada kaldım. Önümüz de boş aslında. Biraz buradan zorlayabiliriz ama buradan gideceğimiz kayda değer bir yer yok. Yani mesela buralara falan gidersek nehir olmadığı için çok yüksek bir savunma yapamayız. En mantıklısı ya şurayı ele geçirmek ya şurayı ele geçirmek. Zayıf durumda olan tümenleri burada bırakacağım arkadaşlar yine. İyi durumda olanları şöyle şuraya çekelim. Lan oradan mı gidilir kardeşim? Sen nasıl bir alkol kullanıyorsun ya? Yalnız arkadaşlar buralarda hava koşulları o kadar kötü ki askerlere normal bir şekilde erzak gitmiyor. Eksi 11 derece. Şuralar eksi 11 derece gene. Yani biz bile erzak alamıyorsak Sovyetler ne yapıyor bilmiyorum. Evet, birliklerimiz yerine doğru gelmeye başladı. Bu bölümde operasyon uzun sürebilir. En kötü hafif bir şekilde başlatacağım. Bu bölümü en kötü bu şekilde keseriz. Öbür türlü 2-3 bölümde bütün seriyi bitirmiş olacağız. Sırayla Romanya, Almanya borç isteyip duruyorlar. Kardeşim ne diyeyim ben size ya? Birinizin yakıtı var. Diğeriniz dünyanın en büyük gücü. Finlandiya'dan destek istiyorsunuz hiç bitmeden. Sen dur lan yerinde, sen kıpırdama. Tamam. Şu hattı alabiliriz gibi duruyor ama.
Koşun beyler. Sovyet uçakları burada. Lan bizim hava kuvvetleri. 3 senedir uyuyorsun. Buraya yetiş bari. Heh, yetişiyor. Bu arada Sovyetlerin yıldızlı tümenlerini yenebiliyoruz. Bizim askerler tecrübe kazana kazana süper kahramana döndüler. Haydi koçlar bastırın. Oyun fazla hızlı götürdüm oyunu. Yavaş. Yöne gitsin birisi. Siz o tarafa. Şimdi şu tank bu kadar saldırmak istiyor madem. Biz de ona saldıralım. Sovyetler Leningrad tarafını boşaltmaya başladı. İstersek ileride Leningrad'ı da düşürebiliriz biliyor musunuz? Ama işte şu Alman sınırındaki askerleri biraz bize çekerlerse geçmiş olsun. Şuradaki her katman sayısı bir tümen. Yani en az 6, 12, 18, 24. Sadece şu kısımda 240 bin asker var. Bizim toplam ordumuz kadar. Lan bizim uçaklar yaşıyor musunuz? Şurada adamı vuruyorlar bak. Ordur yok mu? Al sana ordur var. İtalyanlar da borç sistemi konvoyuna katıldı. Arkadaşlar seriyi bitirirken bunların borcunu kabul edeceğim. Acaba bizden neyi alacaklar borca? Bir bakmak istiyorum. Çünkü cidden deli gibi yalvarıyorlar şu anda. Şimdi bu bölgede şu iki nehri alırsak Sovyetlerin şu taraftan geçme ihtimali yok. Buralardaki altyapı çok kötü, geçilmiyor yollar. Yani bu iki bölgeyi aldığımızda burada savunma yapabiliriz. Burada da şu nehri büyük ihtimal birazdan tamamen kontrolümüz altına almış olacağız. Son bölge kaldı sadece. Askerlerin bir kısmını aşağı doğru gönderelim. Japonya komünist yemiş. Helal olsun. Yine Japonlar sadece çalışıyor bu seride de. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Yani daha fazla nereye kadar gidebiliriz, ne yapabiliriz hiçbir fikrim yok açıkçası. Bu kısımda belki şu nehri zorlayabiliriz. Onun dışında ilerleyebileceğimiz hiçbir yer yok. Tamamen savunmada kalmamız lazım. İnsan gücümüz de sıfır.
Şunu sorayım sadece size. Bu Alman-Sovyet savaşını ben zorlayayım mı? Yani Almanya'ya girip Sovyet'le savaş açtırtabilirim zorla. Öbür türlü Almanya ne yapacak şu anda hiç bilmiyorum. Bütün askerlerini sadece bekletiyor derken İngiltere'ye çıkartma yapmış. Almanya? Bütün planı bu muydu lan? Yoksa bu yüzden mi Sovyetlere saldırmıyordun? İtalyanlar da şeye gelmişler. İngiltere'ye gelmişler. Allah Allah, vallahi bunu hiç beklemiyordum. Sydney'e düştü. Japonlar ne yapıyor? Tamam. Sydney'e çıkartma yaptılar. Buralar güzel. Çin yok. Yani durum çok kötü değil o zaman. İngiltere'ye düşürebilirse Almanlar bayağı güzel olur. Ama Sovyetleri ne yapacağız? Neyse. Sizin bir fikriniz varsa arkadaşlar yazmayı unutmayın. Ben Almanya'ya girip Sovyetlere savaş açma olayından vazgeçtim. Çünkü bu sefer Almanya cidden bir yerden çıkartma yapıp saldırma şansını bulmuş. Bakalım İngiltere'ye düşürebilecek mi gelecek bölüm? O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.